Kırmızı ışıkta geçtiğimizde neden sadece ayıplanmıyoruz da bir de üstüne para cezası ödüyoruz? Hiç düşündünüz mü? İşte bu basit bir görgü kuralı ile hukuk kuralı arasındaki o devasa farkı ortaya koyuyor. Gelin hukuku bu kadar güçlü ve vazgeçilmez kılan o yaptırımlar dünyasına birlikte bir dalalım. Şimdi bakın, her toplumda kurallar var. Bazıları yazılı bile değil. Ayıplanırız, dışlanırız, günahkar sayılırız. Bunların hepsi manevi bir yaptırım. Ama bir hukuk kuralını çiğnediğinizde karşınızda mahalle baskısı değil, doğrudan devletin kendisi. Yani onun maddi gücü belirir. İşte hukuku basit bir tavsiye olmaktan çıkaran da tam olarak bu somut güç. Peki devletin bu tepkisinin adı ne? Hukuk dilinde buna yaptırım diyoruz ya da daha eski bir ifadeyle müeyyide. Yani aslında devletin size bir dakika bunu yapamazsın deme şekli. İşte bu güç yasaları birer iyi niyet temennisinden çıkarıp herkesin uymak zorunda olduğu kurallar haline getiriyor. Güzel. Peki devletin elindeki bu yaptırım gücü hangi şekillerde karşımıza çıkıyor? Yani hukukun cephanesinde ne gibi silahlar var? Haydi farklı durumlarda kullanılan bu hamleleri şimdi tek tek inceleyelim. Karşınızda hukukun beş temel aracı: ceza, cebri icra, tazminat, iptal ve hükümsüzlük. Her biri hayatta karşılaşılan bambaşka bir soruna çözüm bulmak için tasarlanmış. Bu ikonları aklınızda tutmaya çalışın çünkü şimdi her birinin ne anlama geldiğini ve ne işe yaradığını keşfedeceğiz. İlk ve belki de en çok bildiğimiz yaptırım türüyle başlayalım. Ceza. Hukuk denince sanırım çoğumuzun aklına ilk gelen şey budur, değil mi? Ceza, kanunun çok net bir şekilde bu suçtur dediği eylemlerin karşılığıdır. Bu karşılık bazen özgürlüğünüzle ödenir, yani hapis cezasıyla. Bazen cüzdanınızla, yani adli para cezasıyla. Bazen de mesleki statünüzle, yani disiplin cezalarıyla ödenir. Şimdi gelelim ikinci yaptırım türüne. Burada amaç cezalandırmak değil, bir kişiye yapması gereken bir şeyi yaptırmak. Cebri icra, adı üstünde, zorla yerine getirme demek. Yani yapmanız gereken bir şeyi yapmıyor musunuz? Mesela bir borcu ödemiyor musunuz? O zaman devlet araya girer ve o işi size zorla yaptırır. Malınıza el koyar, satar ve borcu kendi tahsil eder. Buradaki amaç sizi cezalandırmak değil, yarım bıraktığınız o yükümlülüğü tamamlatmaktır. Peki ya birisi size bir zarar verdiyse ne olacak? İşte o zaman hukukun zararı giderme aracı olan tazminat devreye giriyor. Bu ayrım gerçekten çok önemli. Maddi tazminat, diyelim ki arabanıza çarptılar, o arabanın tamir parası gibi somut, parasal kayıplarınızı karşılar. Ama manevi tazminat öyle değil. O, bir haksızlık yüzünden çektiğiniz acıyı, duyduğunuz üzüntüyü bir nebze olsun hafifletmek içindir. Yani biri cüzdanınızdaki eksiği, diğeri ise ruhunuzdaki yarayı onarmaya çalışır. İyi güzel de peki ya hata yapan devletin kendisi ise? İşte sıradaki yaptırım tam da bunun için var. Vatandaşı devletin haksız kararlarına karşı koruyan bir kalkan, yani iptal.
Düşünün ki idare size hukuka aykırı bir ceza kesti. İşte iptal yaptırımı sayesinde idare mahkemesine gidip bu haksız kararı ortadan kaldırabilirsiniz. Bu vatandaşın devlete karşı en güçlü silahlarından biri. Ama dikkat, bu silahı kullanmak için genellikle altmış gün gibi kısıtlı bir zamanınız var. Ve geldik en karmaşık ama bence en ilginç yaptırım türüne, hükümsüzlük. Bu en başından beri kusurlu, yani sakat doğmuş hukuki işlemlerle ilgili bir konu. Hükümsüzlük, bir hukuki işlemin adeta D N A'sını inceler ve şu soruyu sorar. Bu evlilik, bu sözleşme aslında en başından beri geçerli miydi yoksa sadece öyle mi görünüyordu? Bu sorunun cevabı şimdi göreceğimiz gibi üç farklı şekilde karşımıza çıkabiliyor. Bu tablo konuyu harika özetliyor, gelin üzerinden geçelim. Yokluk durumunda, mesela resmi nikah memuru olmadan yapılan bir evlilikte o kadar temel bir parça eksiktir ki, hukuk diyor ki bu işlem hiç var olmadı, hiç doğmadı. Butlanda ise işlem doğmuştur ama dayı yeğen evliliği gibi kanunun kesin bir yasağına çarptığı için ölü doğmuştur, yani baştan itibaren geçersizdir. Tek taraflı bağlamazlık ise en ilginci, on beş yaşındaki bir çocuğun ailesinden habersiz yaptığı büyük bir alışveriş düşünün. Bu sözleşme sadece o çocuğu korumak için onu bağlamaz. Gördüğünüz gibi bir işlemin geçersiz olmasının bile farklı dereceleri ve sonuçları var. Yaptırımları artık biliyoruz. Şimdi de hukuki adaletin temelini oluşturan çok önemli bir prensibe bakalım. Bu, hukukun en temel adalet garantilerinden biridir. Yani dün yaptığınızda yasal olan bir eylemden dolayı bugün çıkan yeni bir kanunla suçlanamazsınız. Bu ilke en basit haliyle der ki, oyunun kuralları oyun oynanırken değiştirilemez. Bu da hepimize bir hukuki güvenlik sağlar. Bütün bu kuralları, cezaları, tazminatları düşündüğümüzde akla şu kaçınılmaz soru geliyor. Eğer tüm bunlar olmasaydı, borçların ödendiği, verilen zararların karşılandığı, düzenin sağlandığı bir toplum gerçekten mümkün olabilir miydi? Belki de hukukun en büyük gücü sadece varlığıyla bile bizi o kaostan koruyor olmasıdır.